Bir hayli büyük. Bu motorcu benzin almak için petrole girdiği esnada yerlerin ıslak olmasından dolayı kayarak düşüyor.
Kaydı, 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 kaydı. Kayar baba kayar. Yer jilet gibi jilet. Bir şey olmamıştır ya. Harbi jilet gibi yer.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletip esas olaylara başlayalım.
Allah'tan kötü düşmemiş ya.
Uyarı.
Bu kanal tarafından sağlanan bütün içerikler sadece eğitim ve eğlence amaçlıdır. Trafik Channel hiçbir yasa dışı faaliyeti desteklemez ve teşvik etmez.
Trafik ışıklarının bozuk olduğu bu kavşağa farklı yönlerden hızlıca gelen iki araç da aynı anda girince bu motorcu feci bir olayın ortasında kalıyor.
Lan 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 lan. Allah korumuş, verilmiş sadakam varmış abla. Vallahi Allah korumuş. Bir de iki kişiler motorda ha. Süren erkekmiş bu arada.
Oğlum nasıl geliyorsunuz ya? Nasıl geliyorsunuz kardeşim ya?
Ne oluyor lan, birileri koşuyor.
Ne bileyim oğlum. Otur şuraya, otur, otur. Otur.
Abo, çok geçmiş olsun ya.
İyi misin?
Abi ışık çalışmıyorsa yavaş olmak lazım, kontrollü olmak lazım. Ben gece saati bile bak. Gece saati ışıklar kapalı oluyor ya, yanıp sönüyor her yerde. Beklerim abi, hiçbir şekilde geçmem yani. Beklerim, sağa bakarım, sola bakarım, biri hızlı mı geliyor, serhoş mu geliyor, nasıl geliyor. Dikkat edeceksin.
Emniyet kemerin var mıydı?
Sizde bir şey var mı?
Kafanı vurdun mu yersen?
Sende bir şey var mı?
E yedi kaçtı ama. Allah'tan iyi. Bunun hızlı geldiğini fark ettim. Bunu zaten gözünü geldim. Ben de frene bastım. Arada kaldım zaten.
Motorcuya ve eşine bir zarar gelmiyor. Kaza yapanlara ise ambulans müdahale ediyor.
Ben de frene bastım zaten.
O yolu kullananlar ışıkların sabahtan beri çalışmadığını ve arızalı
Reis yine açıklamalara başlamış.
olduğunu söylüyor. Bu motorcunun arkadaşı birazdan göreceğiniz Doblo'nun
Burası neresi lan böyle masmavi? Ha? Neresi acaba?
Bu motorcunun arkadaşı birazdan göreceğiniz Doblo'nun aynasına çarpmış. Aracın sürücüsü vurup kaçtığını iddia ediyor.
Bodrum tarafları gibi ya. Pikachu.
Bak çarptı. Sen geçerken çarptığını görmüyor musun? Kontrol eder. Stop et yavrum. Stop et. Bekle kardeşim, stop et. Stop et, in aşağı gel.
Aynaya çarptı, nereye gidiyorsun? İnsan bir çarpı çıkar ya. Çoluk çocuk var Nasıl önüne kırıyorum ya?
Ama önüme kırıyorsun sen de.
Ben yolda gidiyorum. Araba, araba gelen araba bana çarptı. Aynaya sen çarpıyorsun. Gel kardeşim bak aynaya. Ay bunu çarparken fark etmiyor musun?
Evet, çarpma değil de bu bence direkt vurma gibi ya.
Tamam, sal orada ya, dur.
Hastam mı var reis?
O yandan geçip şöyle vuruyorlar ya. Öyle bir şey olabilir mi?
Sen dörtlü yaktın geçtin beni de.
Evet ben geçtim. Çünkü senin arkadaşın aynaya vurdu kaçtı kardeşim. Tamam. Bak bakalım. Sen motorla giderken aynaya çarpınca fark etmiyor musun? Ara jandarmayı gelsin.
Tamam, olabilir.
Tutsun tutanak.
Tamam, sigortadan yapılır, sıkıntı yok.
Paramparça olmuş.
Camı kırık sadece. Sıkıntı yok.
Sen ver sen ruhsatını.
Ha, tutanak tutmak yerine elden zararını alayım mı demiş, almış sonra.
Tamam oğlum.
Tamam kardeşim, Tutalım tutanak.
Kamera yok.
Tutalım tutanak. Kim attıysa sigorta çıkartır ortaya. Alo.
Reis ileri alsan arabayı. Plakanı aç. Lan plakanı alacak. Ya, ya gitme bir yere.
Plakası mı gitmiş?
Bırak dur.
Kaçıyor mu la? Ha.
Aç plakayı ya.
Plakasını kapamış mı?
Salak sigortam var, bir şey yok. Tutanak tutacak sadece.
Olayın devamını göremiyoruz ama aracın zararını karşılayıp helalleşip oradan ayrılmışlar.
Ya da kavga çıktı.
Yunus polisler bu motorcunun ne iş yaptığını merak edince kısa çaplı kalp krizi yaşanıyor.
Buyurun abi. Ben adliyede e, şeydeyim abi, bilgi işlemdeyim.
<laughs>
Kolay gelsin.
Sol şeritten giden bu aracı geçmek isteyen motorcu araç da sağa doğru gitmek isteyince kazanın eşiğinden dönüyor.
Eşiğinden mi dönmüş? Bir kazadan kurtulmuş da eşiğinden değil gibi. İçeriden canavar gibi çıktı adam, dur bakayım.
Oğlum bana bak bana. Var yanlış orada bir sol yaptım, bir sağ yaptım. Bak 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 kamera açık bak, yalan konuşma, kamera açık, gel izletin kaydı, izletin mi? İzlet, tamam gel.
İzzet diyor bak, İzzet diyor.
Muhtemelen daha sonra kamera kaydını izlemişlerdir. Araç sinyal vermemiş ve sağdan geçilemeyeceğini savunuyor.
Oğlum bana bak bana.
Motorcu haklı burada ya.
İleride kamyonun biri yolu kapatmış ve buna sinirlenen minibüs şoförü de atarlı çıkıyor.
Aha!
Karşıdakiler de kalabalık olup onlar da atarlanınca olay gelişiyor.
Aha!
Ee, dayı düzgünce çekseniz arabayı yani şimdi. Adam gayet haklı yani. Senin işin gücün varsa bu adamın da işi gücü var kardeş. Şuraya çekiver arabanı yani. Yol senin değil ki dayı.
Kamyonun yolun ortasında durup bekletmesi de başka bir konu.
Servisçi var ya arkadan bir sövmüştür bunlara. <laughs> Amına kodumunu.
Yine motovlogcu dayıyla birlikteyiz. Sol şeridi kapatan araçtan yol isteyen motorcu, araç sürücüsünün en sol şeritte ani fren ve hemen ardından el kol hareketleri yapmasına kızınca olay kavgaya dönüşüyor.
Allah Allah. El kol yaptı.
Sen,
Aa, hareket de çekmiş.
sen ecdadın.
<laughs>
Sen şuraya geçsene.
Geçti mi?
Arkadaş sen ruh hastası falan mısın?
Sağda arabayı görüyorsun değil mi sağımda? Ben soldayım, arabayı solluyorum. Sen çarp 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 selektör yapıyorsun.
Şimdi bak, şimdi bak. Selektör yapıldığı zaman ışık hızıyla sağa kaçmıyorsun, tamam mı? Normal müsaitsin.
Müsait olduğu zaman geçersin ha.
Frene basmak nedir? Bak kendimi zor tutuyorum. Frene basmak nedir? Bak frene basmak nedir? Bak arabanın altına atarım seni, ezilirsin. Bak frene basmak nedir? Tamam bak bu. Bak hanımefendi ailesiniz. Bak kocanızın yaptığı tamamen daha hayırlı daha. Sol şeritte frene basmak nedir? Ben, ben kardeşim, kardeşim, güzel kardeşim. Bak ben şimdi bu görüntüyü emniyete vereceğim. Tamam mı? Vereceğim. Sen canını sıkma. Sol şeritte frene basmakla ben de araba kullanıyorum. Tamam mı? Ben bu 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 milleti ben de kullanıyorum. Sol şeritte frene basmak nedir? Özür dile, özür dile. Oğlum selektör yapmanın neresi saygısızlık? Sen nerede
Hayır, motorcu şey yapsa adam belki haklı diyeceğim. Motorcu götüne girip pat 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 pat. Hani o selektör tamam, o selektöre kavga edersin, tartışırsın ya da inadına yol vermezsin. Motorcu gayet uzaktan iki üç kere selektör attı görsün diye ki gündüz saati. Gayet normal iki üç kere selektör atmak.
yaşıyorsun ya?
Araya giriyorum ama bu sürücü selektör yapmanın saygısızlık olduğunu söylüyor. Fakat kendisi bilerek fren yapınca bunu normal karşılıyor.
Sen nerede yaşıyorsun? Ha ne yapacaksın?
Sen nerede yaşıyorsun ya? Sen bu trafiği bu kadar çok
Analiz.
Bak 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 burası yol.
Analiz masası.
Bak burası yol.
Kardeşim o frene basamazsın. Tamam mı? Ne olur? Ne olacak ya? Ne olacak ya? Hadi ne yapacaksın? Hadi hadi hadi. Hadi. Bak sen bak bak bak. O motorda beş tane kamera var. Çenemde de kamera var. Sen gördün bak. Yengecim çok kusura bakma. Bak bak ben de aile sahibiyim. Benim de çocuğum kızım var. Böyle olmaz, tamam mı? Gitsin araba kullanmayı öğrensin. Ben seni şimdi sosyal medyada rezil etmezsem. Ha gideceğim bir de emniyete vereceğim seni.
Yine mi indi la?
Birader. Bak şimdi güzel kardeşim. Ailenin yanında dayak yeme, tamam hadi. Ailenin yanında dayak yeme. Çok pis adam döverim. Hadi hadi.
Görüntülerde de gördüğümüz gibi motora kaza yaptırmaya çalışıyor. Böyle bir durumda kalmamanız ümidiyle diğer olaya bakalım.
Ya diğer adam yaptı ya, yanında ailem var kardeş, kusura bakma de geç ya. Neyin dayılığı, neyin artistliği, ne gerek var ya. Kimin döveceğinin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Vallahi hiçbir önemi yok ya. Dünyanın en gereksiz olayı ya.
İstanbul beyefendisi tırın sağından geçerken köprüden dolayı
Aa, İstanbul beyefendisi bu abi kavgacı.
yol daralınca arada sıkışıyordu.
Ne oluyor? Oraya girilir mi lan? Oraya girilir mi? Hıyar! Abi tırcı bir şey yapmamış ki, yapmış mı? Dur bakayım bir.
Olaya bakalım.
Kendine diyor bence.
İstanbul beyefendisi tırın sağından geçerken köprüden dolayı yol daralınca arada sıkışıyordu.
Bence kendine kızıyor bu arada. E şimdi kendine kızıyor, evet. Adrenalin tavan.
Oraya girilir mi lan? Ama oraya girilir mi? Hıyar! Oraya girilir mi oğlum? Hiç mi bir şey öğrenmedin lan?
Kendine diyor.
Bir bölümün daha sonuna geldik.
Kendine de kendine kızıyor.
Umarım buradaki hatalar anlaşılır ve bir daha yapılmaz. Kazasız belasız güvenli sürüşler dilerim. Hoşça kalın.
Eyvallah analiz masası.